سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşim, bugün yirmi birinci yüzyılı yaşıyoruz. Ancak sana nasihat etmek istediğim konu için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dönemine, onun günlerine seni götürmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Cibril vasıtasıyla vahiy geldikten sonra ayeti kerimede de Rabbinin emri üzerine kalktı ve uyarmaya, çalışmaya, çabalamaya ve gayret etmeye başladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlara Allah'ın dinini götürdü. Onları tevhide davet etti. Onları hanif olan dine çağırdı. Sonrasında çevresindeki arkadaşları, dostları, sahabeleri birer ikişer iman etmeye başladılar. İman eden sahabeler için, iman eden o günün asr-ı saadette yaşayan insanları için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ev seçti, tercih etti. Erkam bin Ebil Erkam'ın evini, Darul Erkam'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tesis etti. Darul Erkam'da Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iman eden insanları, iman eden müminleri, sahabeyi bir eğitimden geçirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o evin içerisinde sahabeleri teker teker eğitti. Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ileriki dönemler için, ileriki günler için bir kadro hazırlıyordu. Bu bir kadro hareketiydi. Bunu nereden anlıyoruz? İleriki günlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aslında tavrından, hareketin, hareketin gidişatından anlıyoruz. Çünkü orada yetiştirmiş olduğu çekirdek kadro ileride hepsi bir yerlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yönlendirmesiyle görev aldı. Hareketi bir aşamadan bir başka aşamaya taşımak için gayret etti. Kimisi davetçi oldu, kimisi komutan oldu, kimisi bir yerin emirliği ya da valiliğiyle görevlendirildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o evde aslında o çekirdek kadroyu eğitti ve çekirdek kadroyu ileriki günlere hazırladı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir ev tercih etmişti ve burada sahabelerini, Müslümanları, müminleri eğitti, bir eğitimden geçirdi ve ileriki aşamalara, ileriki günlere hazırladı. Ve bu ev e, Bi'setin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peygamberliğin verilmesinin yaklaşık altıncı yılına kadar burası devam etti. Ondan sonra ise artık devam etmedi. Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada insanları hazırlıyor ve tabiri caizse acımasız Mekke toplumunun önüne atıyordu. İnsanlar kendi öz mücadelelerini vermeye başlıyorlardı o eğitimden geçtikten sonra. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının bu kesitinden, bu kısmından biz Müslümanların da bugün yirmi birinci yüzyılda alması gereken birçok dersler var. Örneğin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanların eğitimine ne kadar önem verdiğini anlıyoruz aslında. Bugün aslında ihtiyacımız olan şey. Bugün bakıldığı zaman tevhidin yayıldığını, insanların tevhid kavramını eskisine nazaran çok daha fazla öğrendiğini ve bileninin çok olduğunun farkına varıyoruz. Sayılar artmayla beraber keyfiyet, kalite ise azal, azalmaya başlıyor ve azalıyor. Bunun sebebi aslında tevhidi öğrenen, bilen, bir takım düşünceleri değişen, dünyaya dair, dine dair bir takım gerçekleri görüp de düşüncesi değişen insanların birebir bir eğitimden geçirilmemelerinin neticesidir. Geçirilmediklerinden dolayı insanların kalitesi, sayıları artmasına rağmen azalıyor. Dolayısıyla burada aslında Müslümanların eğitilmesinin ne kadar önemli olduğunun farkına varıyoruz. Müslümanlar peki nasıl eğitilecekler? Ya da eğitim dediğimiz şey ne? Orada inanç esaslarını öğrenmek, ahlak esaslarını öğrenmek, hareketin, davanın fıtratını fehmetmek. Yani biz nasıl bir dine iman ettik? Biz nasıl bir hareketin içerisindeyiz? Aslında söylediklerimizle, iman ettiklerimizle, bir şeyleri ifade ettiklerimizle kimleri karşımıza alıyoruz? Ya da kimleri arkamıza alıyoruz? Bunu, bu hareketin fıtratıdır. Bunu öğrenmek için bu evlerin inşa edilmesi ya da bunların eğitiminin verilmesi gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesini böyle eğitti. İnanç esaslarını öğretti. Ahlak esaslarını öğretti. Onlara bir dava şuuru verdi. Onlara bir dava şuuru kazandırdı. İslami hareketi, hareketi öğretti aslında. İşte bugün Müslümanların eğitiminin ne kadar önemli olduğunun farkına varıyoruz. Tevhid dediğimiz şey sadece insanın bir takım siyasi düşüncelerinin, dünya görüşünün, dünyaya dair bazı fikirlerinin değişmesi değildir. Tevhid dediğimiz, islam dediğimiz şey insanı baştan aşağı değiştiren bir şeydir. İslam İnsanı baştan aşağı değiştirir. Sadece düşüncesini değiştirmez. Ahlakını da değiştirir. Tavrını da değiştirir, duruşunu da değiştirir. Hangi olaya nasıl bakacağını da, hangi kişiye nasıl davranacağını da belirler. İslam böyle bir dindir. Hayatın hiçbir aşamasını bırakmaz. İşte bu eğitimle söz konusu olur. Ancak şu anda tevhidi öğrenen insanların sayısının artmasına rağmen kalitesinin artmamasının sebebi bu eğitimden geçmemeleridir. Bu eğitimden geçmediklerinden dolayı tevhidi öğrenen nice insan sadece dünyaya dair bazı fikirlerinin ve düşüncelerinin değiştiğini zannetmektedir. Baştan aşağı bir değişim söz konusu olmamaktadır. Dolayısıyla tevhidi bilen, tevhidi kabul eden ve ben buna iman ettim diyen insanların çoğunun üzerinde hala cahiliyenin kalıntılarını ne yazık ki görmekteyiz. Allah Subhanahu ve Teala değerli kardeşim bizim üzerimizdeki cahiliye kalıntılarını, cahiliye ahlakını temizlesin ve ondan hiçbir eser bırakmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hayatının bu kesitinden anlamamız ve çıkarmamız gereken bir başka ders de değerli kardeşim, aslında ihtiyacımız olan şey bizim Mekke'deki Müslümanlar gibi davayı omuzlayacak, davayı sürdürecek, harekete yük değil de harekete katkı sunacak insanların ne kadar da önemli olduğu ve ihtiyacımızın, bu insanlara ihtiyacımızın ne kadar fazla olduğu gerçeği. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada çekirdek kadroyu inşa edip onları eğittikten sonra hayatının diğer aşamalarında görüyoruz ki onların hepsi bu dine çok ciddi katkılar sunuyor. Bu davayı omuzlayan insanlar. O çekirdek kadro. İşte bizim bu tür Müslümanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını, sahabesini düşünen, tefekkür eden ve onlar gibi olma noktasında gayretli olan, davayı omuzlamak isteyen, dava noktasında, İslami hareket noktasında çok çabalı, çaba gösteren, gayret eden Müslümanlara ve müminlere, muvahhidlere ne kadar da ihtiyacımız olduğunu aslında ortaya koyuyor. Bu tür insanlara ihtiyacımız var. Evet, bugün tevhid yayıldı. Bugün tevhidi düşünce insanlar arasında duyuldu. Bugün tevhid deyince bilmeyen insan neredeyse kalmadı. İslami hassasiyeti olan, biraz ayetten hadisten haberi olan, birazcık İslami hassasiyetleri olan çoğu kesim tevhidi duydu, bildi ve ne demek olduğunu anladı. Dolayısıyla değerli kardeşim, ihtiyacımız olan şey aslında Mekke Müslümanı.
Mekke Müslümanı, Medine Müslümanı gibi yeni yeni kavramlar icat etmek ya da ifade etmek istemiyorum. Ancak anlaşılsın, meramımı anlatabileyim diye ifade ediyorum. Mekke Müslümanı dediğim şey davayı omuzlayacak, dava noktasında fedakarlık edecek, gayret gösterecek insanlara olan, Müslümanlara olan ihtiyacımız göze çarpıyor aslında. O çekirdek kadro, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde o emek verdiği o insanlar davaya, dine ne kadar da hizmet ettiler, ne kadar da gayretli davrandılar. Bir başka almamız gereken dersimiz ise bu kesitten değerli kardeşim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Darül Erkam'a ya da sahabeler Darül Erkam'a bir kutsiyet atfetmiyorlar. Sadece Darül Erkam'ı bir dönem, bir aşama önemseyip, mühim görüp onunla alakalı adımlar atıyorlar. Ancak görüyoruz ki o fonksiyon tamamlandıktan sonra, o aşama geçildikten sonra ne Peygamber aleyhissalatü vesselam ne de sahabeler Darül Erkam'a bir kutsiyet atfetmiyorlar. Ya da Darül Erkam'ı önemseyip, mühimseyip e, ön plana çıkartmıyorlar. Ne demek istiyorum? Dedim ya, Darül Erkam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peygamberliğin verilmesinden yaklaşık altı yıl kadar süren bir süreç, bir aşama. Bir eğitim süreci, bir aşamanın geçilmesi. Yani örneğin yıllarca sürmüyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret edinceye kadar o evi, o evde bulunmuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettikten sonra tekrar Mekke fethedildikten sonra tekrar böyle bir şey devam etmiyor. Yani ne demek istiyorum? İslami hareketin bir aşamasını oluşturan Darül Erkam fonksiyonunu bitirdikten sonra artık orayla alakalı herhangi bir şey söz konusu olmuyor. Peki şu anda bizler ne yapıyoruz? Bizler ne yapmaya çalışıyoruz? Kimimiz bunun farkında bile değiliz. Darül Erkamların gerekliliğinin ya da Müslümanların eğitilmesinin gerekli olduğunun farkında bile değiliz. Kimimiz bundan dolayı terk ediyoruz. Kimimiz ise bunun gerekliliğini anlayıp Darül Erkamlar, evler, mescitler, burada toplanan insanlar, burada itikadın, inanç esaslarının, bazı ahlak esaslarının öğretilmesini üzerinde gayret ediyoruz, gayret gösteriyoruz. Ancak o evler, o mescitler asla fonksiyonunu tamamlayıp bir sonraki aşamaya geçmiyor ne yazık ki. Biraz daha açayım meramımı izah etmek için. Örneğin bir evde bir araya gelmiş birkaç tane Müslüman. Diyorlar ki akide öğrenmemiz lazım, inanç esaslarımızı bilmemiz lazım. Bu sene akide okuyalım, akide dersi. Bu sene akide dersi okuyorlar. Seneye diyorlar ki siyer okumamız lazım. Diğer sene diyorlar ki ahlak dersi yapalım, ahlak kitabı okuyalım. Diğer sene diyorlar ki fıkıh öğrenmemiz lazım, fıkıh öğrenelim. Diğer sene diyorlar ki akideyi unuttuk, bir daha bir baştan delilleriyle akideyi bir daha öğrenelim, bir daha tekrar tekrar tekrar. Yani meydana gelmiş gruplar, meydana gelmiş topluluklar üzerinden belli bir aşama geçmesine rağmen bir sonra yeni bir aşamayı doğurmuyor, meydana getirmiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada insanları eğittikten sonra bir sonraki aşama o insanların da gidip Mekke toplumuna daveti götürmekti. Yeri geldiği zaman Abdullah İbni Mesud Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklerin önünde Kur'an okuması için gönderiyor. Yani yeri geldiği zaman tevhidi haykırmaktı. Yeri geldiği zaman İslam dinine hizmet etmekti, fedakarlık etmekti. Bu din için bir şeyleri ortaya koymak, fedakarlık etmek ve gayret etmekti. Ancak bizlerde böyle bir şey asla söz konusu olmuyor. Yani on kişi meydana gelip bir ilim talebesi, bir davetçi veya bir abi onlara akide anlattığı zaman, ahlak anlattığı zaman, siyer anlattığı zaman, fıkıh anlattığı zaman aradan on, on iki sene, on beş sene geçmesine rağmen bir kişi daha çıkıp da bir başka davet götürmeye ya da bir başka topluluğu bir araya getirip onlara bir şeyler anlatmaya, izah etmeye e, imkan tanımıyor, mahal tanımıyor. İşte bizim hatamızdan ya da bu kesitten çıkarmamız gereken şeylerden bir tanesi de bu değerli kardeşim. Evet, bizler dinimizi öğreneceğiz, inanç esaslarımızı. Ahlak öğreneceğiz, fıkıh öğreneceğiz, siyer öğreneceğiz, Resulullah'ın hayatını tanıyacağız, Resulullah'ı tanıyacağız. Ancak bunu evlerde yaparken, bunu mescitlerde yaparken bir sonraki aşama olan artık insanın onları öğrendikten sonra bir başkasına anlatması, izah etmesi aşamasına geçeceğiz. Ya da o on kişiden birkaç kişinin artık gidip bir başka insanı eğitmesine geçeceğiz. Bir başka insanı davet etmesine geçeceğiz ki Darül Erkam'ı iyi anlamış olalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu eğitimi iyi anlamış olalım. Yoksa bizim mescitlerimiz, Darül Erkamlarımız, evlerimiz ve programlarımız asla bitmez ve bir sonraki aşamaya geçemeyiz. Bir örnekle daha iyi anlayacağını ümit ediyor ve düşünüyorum. Toprağın altına bir tohum attığında o tohumun dışarıya filizlenmesi için belli bir süre vardır. O süre tamamlandığı zaman o tohum dışarıya filizlenir ve filizlerini verir. Ondan sonra o filiz fidan olur, ağaç olur, ila ahirihi. Ya da anne karnında bir çocuk düşün, tasavvur et. O çocuğun anne karnındaki geçirmesi gereken bir süre, bir müddet, bir mühlet vardır. Bu süre, bu müddet, bu mühlet bittikten sonra o çocuk Doğar ve doğum gerçekleşir. Yere attığın tohum dışarıya patlamaz, filizlenmezse, anne karnındaki çocuk günü vakti geldiğinde doğmazsa, içeride kalması onun ölmesine, o tohumun ya da o çocuğun ölümünün meydana gelmesine, gerçekleşmesine yol açar. İşte evlerimiz, mescitlerimiz, darül erkamlarımız bizim ölümümüze yol açmasın. Bizim ölümümüz oralarda meydana gelmesin. Mescitlerimiz, evlerimiz, sohbetlerimiz, derslerimiz, öğrendiğimiz gerçekler, onlar toprağın altında kalan bir tohuma değil, dışarıya vuran bir filiz olsun. Dolayısıyla diğer insanlara faydamız olsun, diğer insanlara davet götürelim, diğer Müslümanları eğitmek için gayret edelim. Bunun üzerine çaba sarf edip bunun üzerine kafa yormaya çalışalım. Özetle değerli kardeşim, anlatmaya çalıştığım şey, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir Darül Erkam inşa etti ve orada sahabesini eğitti ve sahabesini ileriki aşamalara hazırladı. Bugün bizim ihtiyacımız olan şey de Darül Erkamlarımızda, evlerimizde, mescitlerimizde sahabe gibi eğitilmek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi eğitmek ve insanları, kendimizi bir sonraki aşamaya hazırlamak, bir sonraki aşama için eğitilmektir. Allah subhanehu ve teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını iyi anlamayı, iyi analiz etmeyi bize kolaylaştırsın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabesinin yolundan gitmeyi bizlere kolaylaştırsın. Bizleri buna muvaffak kılsın değerli kardeşim. Allah'a emanet ol. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.